Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ya'lemillahu ellezine cahadu minkum ve ya'lemes sabirin. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam i'qilha ve tevekkel. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Muhterem müminler, mübarek Ramazan-ı Şerif ayının içerisinde bizlere Ramazan-ı Şerif'in öğrettikleri ve hatırlattıklarını anlamaya ve bilmeye, öğrenmeye gayret edeceğiz. Her bir Ramazan ayı bizlere nefis muhasebesi yapmamız gerektiğini ve ömrümüzden bir yılın gittiğini gösterir. Bu noktada Hasan-ı Basri Hazretlerinin şu sözlerini hatırlatmakta fayda var. Hasan-ı Basri Hazretleri, Yebne Adem innema ente eyyam. Ey Ademoğlu, sen günler gibisin. Adeta Hasan-ı Basri Hazretleri insanın bedenini bir günler e, portresine benzetir. İzâ zehebe yevmun zehebe ba'duk. Bir gün yok olduğu zaman, gittiği zaman senden de bir cüz gitmektedir. Dolayısıyla her bir günümüz çok değerli ve önemlidir. Yeni bir Ramazan-ı Şerif ayı içerisindeyken bir yılımızın gittiğinin farkında olmalı ve önümüzdeki günlerimizi ona göre daha faydalı bir şekilde değerlendirmeye gayret etmeliyiz. Ramazan-ı Şerif'in bizlere öğrettiği, hatırlattığı bir başka şey iradedir. İradenin nefse galip gelebildiğini öğreniriz. Çünkü nitekim oruç tutarken oruç ibadeti iradeyle tutulan bir ibadettir. İradenin yok sayılarak tutulabileceği ve yapılabileceği bir ibadet olmamaktadır. Dolayısıyla irademizin daha güçlü olarak ortaya çıktığı bir ay olarak Ramazan-ı Şerif ayını hatırlamalı ve bu güçlü iradeyi nefse karşı, şeytana karşı daha fazla güçlendirmeli. Senenin diğer on bir ayında bu performansı göstermeye gayret etmeliyiz. Ramazan-ı Şerif ayının bizlere hatırlattığı ve öğrettiği bir başka şey, her bir Müslümanın hangi sınıftan olursa olsun, fakir, zengin, her türlü insanın aynı duyguyu yaşamasıdır.
Her insan Ramazan-ı Şerif'te oruç tutarak açlık duygusunu yaşar. Halbuki o insan belki de birçok nimet içerisinde, elinin altında birçok nimet var, birçok yapabileceği şeyler var ama bunları yapamıyor. Diğer insanlarla aynı duyguyu yaşamış oluyor. Bu, bunun örneğini bir başka ibadette daha görüyoruz. Hac ibadetinde. Her birer Müslüman hacca gittikleri zaman ihrama girdiklerinde beyaza bürünürler, orada rütbe farkı kalmaz. Artık Allah'ın huzurunda herkes eşittir. İnne ekremakum indallahi etkâküm. Allah'ın indinde en değerli olanınız, en takvalı olanınızdır buyurarak Rabbimiz Allah'ın huzurunda olanların normalde eşit olduklarını ancak takva hususunda kim öne geçerse onun önde olduğunu bizlere beyan etmektedir. Ramazan-ı Şerif ayının bizlere öğrettiği ve hatırlattığı bir başka şey sabırdır değerli müminler. Bizlere sabretmeyi, hazlarımızı, şehvetlerimizi, arzu ve isteklerimizi ertelemeyi öğretiyor. Önümüzde bazı nimetler var ama oruçluyuz, onu erteliyoruz, onu frenleyebiliyoruz, sabredebiliyoruz. Bu sabrı bizlere daha fazlasıyla yaşatan bir ay olarak Ramazan-ı Şerif'i tanımlayabiliriz. Bu sabrımızı diğer aylarda da göstermeye aynı şekilde gayret etmeliyiz. Bu noktada vaazımızın başında hatırlattığımız ayet-i kerimede Rabbimiz "Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemmâ ya'lemillâhu'llezîne câhedû minkum ve ya'lemes sabirin." Sizlerden Allahu Teala sabredenlerle cihad edenleri, gayret edenleri ortaya çıkartmadıkça cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Rabbimiz bu şekilde buyurarak adeta cennetin anahtarını bizlere bir anahtarının da sabır olduğunu göstermektedir. Dolayısıyla bir Müslüman her yönüyle sosyal hayatta olsun, iş hayatında olsun, evinde olsun sabrını kuşanmalıdır. Ramazan-ı Şerif'in bizlere bir diğer öğrettiği şeye gelirsek o da tevekküldür. Müslüman tevekkülü iyi anlamalıdır. Safiyane bir tevekkül değil, tedbir ve tevekkül. Tedbirle beraber ölçülü bir tevekkülü ortaya koymalıdır ki bu noktada Rabbimiz huzu hizrakum, tedbirinizi alın buyurmaktadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise i'qilha ve tevekkel. Bir sahabiye önce deveni bağla sonra tevekkül et buyurmaktadır. Dolayısıyla değerli müminler, şu salgın hastalıklarla, bela ve musibet ve sıkıntılarla geçirdiğimiz şu günlerde, şu günler içerisinde bir insan şöyle düşünmemelidir. Zaten ecelimiz bellidir. O halde sosyal mesafemize dikkat etmemize gerek yok. Maske takmamıza gerek yok gibi bu güncel konularda tedbirleri bir yana bırakarak ecelimiz zaten bellidir. Zaten bize Hastalık bulaşacaksa zaten gelecektir. Dolayısıyla böyle bir anlayış içerisine asla girme, girmemelidir. Son derece tedbirlerini alıp sonra tevekkülünü gerçekleştirmelidir. Bu ifadeyi, bu manayı bir de Hazreti Ömer'den dinleyelim. Hazreti Ömer Yemen ehlinden bir takım insanları gördüğünde onlara der ki sizler ne iş yapıyorsunuz? O kimseler de Hazreti Ömer'e der ki bizler mütevekkilûn, tevekkül eden kimseleriz. Hazreti Ömer onlara çok ilginç bir ifade söyler. Entüm müteekkilûn. Sizler yiyicilersiniz. Sizler tevekkül eden insanlar değilsiniz. Gerçek tevekkül edeni Hazreti Ömer şöyle tarif eder. İnnemel mütevekkilu, tevekkül eden kimse raculun elqa habbehu fil ard ve tevekkele alallah. O kimsedir ki tevekkül eden önce habbesini yani tohumunu yere toprağa atar, ondan sonra Allah'a tevekkül eder. Yani önce tedbirini gerçekleştirir. Bu tedbir tevekkül ölçüsünü bir de Akif'ten öğreniyoruz. Akif bizlere tevekkülü aslan gibi yapmamız gerektiğini ifade ediyor. Yani önce avını bulacaksın, avını parçalayacaksın aslan gibi, yani rızkını kazanacaksın, sonra yiyeceksin. Senden kalan zekat, infak vesaireyi de diğer insanlara da bu şekliyle faydalandırmış olacaksın. Bu portreyi izleyen bir insan aslanın bir avı avladıktan sonra akbaba, tilki vesairenin o avın artıklarını yediğini görür. Ve o kimse der ki ben de bu tilki, bu akbaba gibi demek ki beklesem Allah da bana rızkımı yollayacak. Dolayısıyla ben de bekleyeyim. Günlerce bu adam bekler. Ne gelen vardır ne giden vardır. Açlıktan bitap düşer ve uyuyakalır. Ve uykuda şöyle bir ses yükselir. Denir ki ey adam, sen niye tilkiye, akbabaya özendin? Sen de aslan gibi olsaydın da rızkını kazansaydın, senin rızkını başkalarıyla paylaşmak suretiyle başkalarını rızkından faydalandırsaydın olmaz mıydı diye uyanır. Dolayısıyla tevekkülü ve tedbiri böyle anlamak gerekiyor. Tevekkül ve tedbir dengesini güzel bir şekilde uygulamamız gerekiyor. Ramazan-ı Şerif'in öğrettiği ve bizlere hatırlattığı şeylerden bir tanesi de Ramazan-ı Şerif orucunun sevabının bizzat Allah tarafından verilecek olması. Bu da çok ilginçtir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan yapılan rivayete göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbimizden şunu naklediyor. Kullu amel ibni Adem'e lehu illa siyam fehuve li. Bütün Adem oğlunun yapmış olduğu ameller kendisi içindir ancak oruç benim içindir buyuruyor Rabbimiz. Ve ene eczi bihi. Onun mükafatını ancak ben veririm. Çünkü niye? İnnemâ yetruku ta'amehu ve şerabehu min ecli. Kulum benim için, kulum benden dolayı yemeğini, içeceğini terk etti. Peki bu hadis-i şerifi nasıl anlamalıyız? Şöyle bir soru akla gelebilir.
Rabbimiz Teala oruç ibadetini diğer ibadetlerden ayırmış, ona özel bir yer koymuştur. Peki bunu şerhlere baktığımızda şunu anlıyoruz. Rabbimiz Teala oruç ibadeti için özel bir yer ayırmıştır. Bu hadis-i şerifin şerhlerine baktığımız zaman İmam-ı Nevevi Hazretleri oruç ibadetinin daha bir özellik kazanması anlamındaki bu hadis-i şerifi şu şekilde açıklıyor. Oruç riyası olmayan bir ibadettir. Yani kendisinde riya olmadığı için Allahu Teala onu hadisi kutsi'de özel bir yere koymuş, onun mükafatını kendisinin vereceğini haber vermiştir. Ramazan-ı Şerif'in bizlere hatırlattığı ve öğrettiği, bizleri kuşandırdığı özelliklerden bir tanesi de Kur'an-ı Kerim'le hemhal olmaktır. Ramazan-ı Şerif ayı değerli müminler Kur'an ayıdır. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif ayında daha fazla Kur'an-ı Kerim'le meşgul oluruz, daha fazla Kur'an-ı Kerim'i tefekkür eder, dinleriz, okuruz, mukabeleler okuruz vesaire. Kur'an-ı Kerim'in de daha fazla hissedildiği bir ay, ay olarak öne çıkmış olur. Ramazan-ı Şerif'te yapmamız gereken ve bizlerin kuşanması gereken şeylerden bir tanesi de istiğfardır. Özellikle bela, musibet, sıkıntıların olduğu bu günlerde istiğfarı çokça hatırlamalı, bu mübarek günlerde fazlasıyla tövbe ve istiğfar etmeliyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Abbas'tan gelen rivayete göre şöyle buyurur. Men lezimel istiğfara cealallahu lehu min kulli hemmin feracen. Her kim istiğfara devam ederse Allahu Teala onun bütün sıkıntılarından ona bir çıkış kapısı yaratır. Dolayısıyla her türlü sıkıntımız olduğu anda istiğfara yönelmeli ve bu mübarek günleri bu şekilde değerlendirmeliyiz. Ramazan-ı Şerif'in bizlere hatırlattığı diğer önemli bir şey infakta bulunmak, cömertlik yapmak ve paylaşmayı öğrenmek. Dolayısıyla bu ayda daha fazla paylaşmalı, daha fazla infakta bulunmalıyız. Eskiler şöyle bir söz söyler: boşalmayan şey dolmaz. Dolayısıyla keselerimizi infak ederek miktarınca boşaltacağız ki onlar tekrar dolsun. Bu, bunun karşılığını aslında ayet-i kerimede görüyoruz. Estaizu billah ve ma enfaktum min şeyin fehuve yuhlifuh. Rabbimiz Teala o dosdoğru, her şeyden daha doğru olan kelamında bizlere buyuruyor ki her neyi infak ederseniz Allahu Teala onun akabinde yenisini getirecektir, yenisini verecektir. Bu garantiyi Rabbimiz veriyor. Bizler de buna göre infakımızı gerçekleştirmeye gayret etmeliyiz. Ramazan-ı Şerif'in bizlere öğrettiği şeylerden bir tanesi midemize sahip olmak olmanın yanında, midemize sahip olmanın yanında organlarımıza da, diğer azalarımıza da sahip olmayı öğreniriz. Bunu şu yönüyle anlatabiliriz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ı bir koruyucu kalkan olarak ifade ediyor. وَالصِّيَامُ cünnetun. Ramazan-ı Şerif kalkandır. Dolayısıyla Diğer azalarımızı da aynı midemizi koruduğumuz gibi diğer azalarımızı da Ramazan-ı Şerif kalkanı altında korumalı ki bu noktada hadis-i şerifin devamında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam فَاِنْ سَابَّهُ أَحَدٌ اَوْ قَاتَلَهُ, bir kimse oruçlu bir kimseye kötü söz söyler veya onunla dalaşmak, kavga etmek isterse o kimse felyegul şöyle desin: İnni saimun, ben oruçluyum. Dolayısıyla karşıdaki de bu oruç kalkanını görecek ve o kimseye sataşmaktan, kötü söz söylemekten vazgeçecek ve o da güzelliğe ve iyiliğe kavuşacaktır. Dolayısıyla bu kalkanı olabildiğince kullanmaya gayret edelim. Bir başka yöne geçersek Ramazan-ı Şerif'in bizlere hatırlattığı çok önemli bir şey var. Bütün Müslümanlar olarak maneviyatımızın yükseldiği bir aydayız ve daha fazla iyilikler, daha fazla güzel işler yapma peşinde koşarken kötü işlerinde azaldığını görüyoruz. Peki bunu hangi sebebe bağlayabiliriz? Çünkü Ramazan-ı Şerif Allah'a en fazla yaklaştığımız bir aydır. Kurbiyetin fazla olduğu bir aydır. Dolayısıyla Allahu Teala iman edenlerin dostudur buyurduğu ayet-i kerimeye göre kullar Allah'a daha çok yaklaştıkça kötülükler azalıyor. Hırsızlıklar, zina, içki, fuhşiyat, her türlü kötülüğün azaldığı bir ayı görüyoruz. Dolayısıyla değerli müminler, kötülüklerin de azaldığı bu mübarek ayda Allahu Teala'ya daha fazla yaklaşmaya gayret etmenin yollarını aramaya devam etmeliyiz. Son olarak nimetlerin farkına vardığımızı, Ramazan-ı Şerif ayı, özellikle bu Ramazan-ı Şerif ayı bizler için daha farklı. Çünkü bazı nimetleri elimizde göremiyoruz. Diğer Ramazanlara göre bu Ramazan-ı Şerif ayında bazı nimetlerin elimizden göçtüğünü görüyoruz. Dolayısıyla değerli müminler, nimetlerin farkına vararak hangi nimeti kaybettiğimiz zaman neler hissettiğimizi bu Ramazan-ı Şerif içerisinde belki daha fazla göreceğiz. Diğer Ramazan-ı Şeriflerde hiçbirimizin aklına şu gelmemiştir: Beraber teravih kılamayacağımız, beraber iftar açamayacağımız diye bir husus aklımıza belki de kesinlikle gelmemiştir. Ama bu Ramazan-ı Şerif ayında birlikte camilerimizde teravih kılma nimetinden maalesef mahrumuz. Bunun için çokça tövbe ve istiğfar etmeliyiz. Tabii ki bu demek değil ki teravih kılmayacağız. Teravihlerimizi evlerimizde, ailemizle birlikte kılmaya gayret edeceğiz. Onun o sevaptan mahrum olmayacağız. Yine aynı şekilde bir başka şey, akrabalarımızla, konu komşularımızla, dostlarımızla yapmış olduğumuz iftarlardan da mahrumuz. Bu da çok büyük bir nimet. O iftar sofralarında gerçekleşen dualar, kabul edilen o dualardan maalesef bugün bu Ramazan-ı Şerif'te biraz mahrum kalacağız. Ancak evimizde ailemizle birlikte yapacak olduğumuz iftarlarda dualarımızı etmeli.
Teravih vakti geldiği zaman namazlarımızı birlikte eda etmeli ve bu hissiyatı ve maneviyatı evimizde yaşamaya gayret etmeliyiz. Kısacası Ramazan-ı Şerif'i bu Ramazan ayında daha fazlasıyla evimizde yaşayacağız. Evlerimizi mescitlere çevireceğiz ve evlerimiz Kur'an evi olacak. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın benzettiği gibi harabe bir ev değil de kendisi içerisinde Kur'an-ı Kerim okunan, dualar edilen ve birçok güzelliğin, paylaşmanın, infakın, cömertliğin yaşandığı bir ev olacak. Bir yönüyle de şunu hatırlatarak bitirmiş olalım. Diğer Ramazanlarda ihtiyaç sahiplerine Ramazan iftarı açtırırdık. İşte muhtaçlara, fakirlere iftar verirdik. Bu Ramazan'da bunu veremeyecek miyiz? Vereceğiz. Uzaktan bu maddi yardımları yine yapmaya gayret edelim. Her ne kadar birlikte iftarları açamasak da ihtiyaç sahiplerini sorup öğrenip bulalım ve onlara uzaktan da olsa nakdi yardımlarda bulunmaya gayret edelim. Rabbim bu mübarek ayda yapmış olduğumuz ve yapacağımız sayu gayretlerimizi kabul ve meşkur eylesin. Karşılıklarını ahirette en güzel şekliyle almayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.